Düzce Üniversitesi meraklıları yine dikkat çeken bir etkinlik gerçekleştirdi. Çocukların hastane korkusunu aşmaları için Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Çocuk Acil ve Çocuk Polikliniklerinde boya çalışması gerçekleştirildi. Çocukların sevdiği çizgi film karakterleriyle donatılan hastanedeki çalışmaları Düzce Valisi Selçuk Aslan da inceledi.
Deneyelim mi o zaman, deneyelim mi? Hadi bir tane deneyelim ya.
Özür dilerim ya. Oğlum ben mükemmel için şey yaptım.
Oğlum yan bak şuraya baksana gayet güzel boyamış.
Bekle. Çok damlıyor.
Nasılsınız?
İyi Sayın Valim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çocuk polikliniğimize çocukları mutlu, huzurlu hissettirecek ve sempatik.
Bana müsaade et.
Şurada şöyle karede sen de gör.
Yakın alayım. Tamam Serkan al.
Bunlar hastalar. Nasıl boya yeteneğin var mı gençler? Ne diyoruz?
Güzel yap.
Aramızda kareye koyacak şekilde gençler. Birazcık damlatıyoruz galiba.
Olsun, biz temizleriz.
Şurada Hafta sonu bu güzel havanın tadını çıkartmak yerine sosyal sorumluluk projesinde görev aldık. Hastane çocuklar neşeli olsun diye duvarları boyuyoruz.
Evet. Onlar da senin için
Tebrik ediyorum. Şu üstünde bir tane kartal yapsanız şöyle. Olur değil mi? <laughs> Ama gerçekten çalışmak için birazcık iş güvenliği gerekebilir. Çünkü yetmiyor mu?
İnce yapmamız gerekiyor ya.
<laughs> İnce uçlu fırçanız yok mu?
Evet. Var aslında da çok değil.
Renk fırça sayımız az birazcık.
Fırça yok. Anladım. Hayırlısı olsun diyorum bakalım.
Bir de elle daha kolay.
Sanatı kendinle yapıyorum diyorsun yani.
Biraz.
Aracı kullanmıyorsun. Ne Atatürk Devlet Hastanemiz Kadın Sağlığı ve Çocuk Polikliniğinde Düzce Üniversitemizde bulunan Dumerenk topluluğunun öncülüğünde üniversite öğrencilerimiz ve bir miktar birkaç tane de kamu görevlimizle de karşılaştık. Topluluk uhdesinde gönüllü olarak çocuk poliklinikleri ve çocuk servislerinin olduğu bölümlerde çocuklarımıza hastaneyi daha sempatik gösterecek şekilde onların beğeniyle takip ettiği çizgi film kahramanlarının duvarda resmedildiğini gördük.
Resim çalışmasına katılan gençlerimizle, üniversite öğrencilerimizle hasbihal ettik, tanıştık. İçlerinde Düzceli olanlar var. Düzce'mize üniversite eğitim için gelen arkadaşlarımız var. Ya da üniversiteyi bitirip Düzce'ye yerleşen kamu görevlisi olmuş kardeşlerimiz var. Kendilerinin bu sosyal duyarlılıkları hakikaten bizi ziyadesiyle mutlu etti. Böyle hepimiz çocuk olduk, genç olduk. Şimdi belli yaşlardayız. Onların dünyasına eğildiğimizde hayallerini kurduğumuz çizgi film kahramanlarının tedavi hizmeti için geldiğimiz hastane ortamında görülmesi onlar açısından hastaneyi daha sempatik kılacağına inanıyoruz. Ben gençlerimizi bugünkü resimleme etkinliğinde görev alan arkadaşlarımızın hepsini bu sosyal sorumluluklar için kutluyorum. Bugün cumartesi, arkadaşlarımız farklı şekilde boş vakitlerini değerlendirebilecekken bir sosyal sorumluluk içerisinde bugün böyle anlamlı bir etkinlikte görev almayı tercih ettiler. Hakikaten bu emekleri, bu özverileri her türlü takdirim üzerindedir. Kendilerini yürekten kutluyorum, teşekkür ediyorum.
Türkiye'de genellikle mağazaların indirim günlerinde ucuz ekmek ve yiyecek kampanyalarında rastlanan kuyruk manzaraları Düzce'de bu kez kütüphaneler için yaşanıyor. Şehir merkezindeki kütüphanelerde yer bulabilmek için gençler sabahın erken saatlerinde sıraya giriyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün girişimleriyle hayata geçirilen Millet Kütüphanesi, Sabiha Ulusoy Kütüphanesi ve İl Halk Kütüphanesi'nde ciddi yoğunluklar yaşanıyor.
Acaba altları size vermiş olabilirler mi? Bana vermediler. Neydi? Siyah kalın.
Düzce'de Aziziye Mahallesi'nde oturuyorum. Evet, ders çalışmam gerekiyordu ve başka kütüphaneler gibi burası daha erken açıldığı için buraya gelmeyi tercih ettim ve burada daha çok sessiz ve sakin bir ortam olduğu için daha hoş oluyor, daha verimli ders çalışıyorum. Burada daha çok ders çalışabiliyorum. Evdeyken ailem oluyor vesaire, dikkatim dağılabiliyor. Ama buradayken öyle bir şey yok. Çünkü burada arkadaşlarım oluyor, ders çalışan başka insanlar oluyor. Burada daha çok motive oluyorum ve daha çok odaklandığımı düşünüyorum. Kesinlikle çok verimli ve bu kütüphanelerde çok fazla bir eksik bulunmamakta birlikte daha da bir öğrencinin ya potansiyelinin daha yukarı çıktığını görebiliyor. Yeterli değil. Çünkü bir şehirde ne kadar çok kütüphane olursa o kadar çok eğitim artar bence. Çünkü yani öğrencilerin kütüphaneye gitmesi lazım ve bazen ben bile burada yer bulamıyorum. Ve bence mahallelerde bile kütüphaneler olmalı. Ben buraya Aziziye Mahallesi'nden geliyorum. Evet, orada Sabiha Ulusoy var ama yani başka mahallelerde de olmalı. Çünkü oraya insanlar daha farklı mahallelerden geliyor, daha uzak yerlerden geliyorlar.
Koçyazı'dan geliyorum buraya. Genelde işte hafta sonu geliyorum. Hafta içi de dershaneden sonra geliyorum buraya. Ama kütüphanede yetersiz oluyorum <laughs> yani. Maalesef <laughs> buraya kadar biraz zor oluyor ama yapıyoruz bir şekilde. Arkadaşlarla grupça çalışıyoruz. Evimde o kadar verimli ders çalıştığımı söyleyemem. Yani ne kadar çalışmaya hani uğraşsam da aile ortamı gerek aile ortamı ya da başka nedenler zorluyor ve hani burada arkadaşlarla çalışmak çok daha iyi oluyor. Hem yarışır gibi oluyoruz böyle. <laughs> Yani grupça çalışmak insanı çok motive ediyor. Bu hiç yeterli çünkü Koçyazı'dan kalkıp buraya geliyorum ve biraz yani mahallemde olsun isterdim. Çünkü buraya kadar gelmek biraz yoruyor. Ama buranın ortamı da çok güzel. Yani buraya benzer kütüphaneler açılsa çok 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 hoşuma gider. Yetersiz geliyor şu an kütüphaneler bana. Ve hepsi dolu oluyor cumartesi günleri. Çok erken gelmemiz gerekiyor vesaire.
Gelenler boş dönüyor, yer bulamayınca vesaire öyle sıkıntı oluyor bayağı.
Daha verimli, daha odaklı ders çalışabilmek için çalışabiliyoruz tabii ki ama buradaki kadar verimli olmuyor tabii ki. Herkes ders çalıştığı için insan ister istemez daha hani kendini ders çalışmaya odaklıyor. Mezunlarımız çok fazla olduğu için yer bulamıyoruz. Bu yüzden erken gelmek zorunda kalıyoruz. Yer bulamıyoruz. Çok sayıda öğrencimiz var. O yüzden maalesef.
Düzce Valiliğince yürütülen Düzce ilinde arama kurtarma alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları ve toplulukların kapasitelerinin geliştirilmesi projesi kapsamında afet farkındalık eğitmen eğitimi açılışına Düzce Valisi Selçuk Aslan katıldı. AFAD Başkanlığı Afet ve Acil Durum Eğitim Merkezi eğitmenlerince sunulan eğitime sivil toplum kuruluşları ve topluluklardan 68 gönüllü katılım sağladı.
Geçen sene Mart ayında zikrettiğimiz, Nisan ayında yola çıktığımız Düzce ilinde arama kurtarma alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarımız ve kamu uhdesindeki topluluklarımızın kapasitesinin geliştirilmesi projesi kapsamında bugüne kadar bakanlığımızın 100 bin arama kurtarma personeli yetiştirilmesi vizyonuyla paralel bir şekilde bugüne kadar ilimizde 655 dernek ya da kamu personeli, dernek mensubu ya da kamu personeli arama kurtarma personeli yetiştirme imkanına kavuştuk. Bugün afet farkındalık eğitici eğitiminin ilk gününü oluşturuyoruz. Umarım eğitim faydalı olur. Umarım hedeflerimiz çerçevesinde sizler üzerinden AFAD'daki arkadaşlarımızın koordinasyonunda çok daha geniş halk kitlelerine ulaşır. Toplumumuzu olası afetlere karşı daha bilinçli, daha duyarlı kılabiliriz. Bu noktada inanarak yol alıyoruz. İnanarak attığımız her adımda başarının geleceğini de biliyoruz. Hakikaten Düzce bir model olarak örnek oluşturdu. Afet farkındalık eğiticilerin eğitimi programı dahi ilk fasıl olarak, ilk faz olarak Düzce'den başlamış bir program. Bu başarı hikayesi ise bu başarı hikayesinin aktörleri sizlersiniz. İnşallah Düzce'miz haricinde Türkiye'ye yayılacak bir modelle tüm vatan sattığında insanımızı olası afetlere karşı hazırlıklı kılmak muradımız. Bu kıymetli eğitime duyarlılık göstererek katıldığınız için teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Onursal Başkanlığı'nı Düzce Valisi Selçuk Aslan'ın yaptığı Jandarma Asayiş Vakfı Düzce İl Temsilciliği'nin ilk toplantısı gerçekleştirildi. Jandarma Asayiş Vakfı'nın amaç ve faaliyetlerinin de ele alındığı toplantıya İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Mustafa Tetik, Jandarma Asayiş Vakfı Genel Müdürü Mehmet Boyraz ve vakfın il temsilciliği üyeleri de katılım sağladı. Toplantıda vakfın Düzce'deki faaliyet planları değerlendirilirken bölgedeki destek mekanizmalarının daha etkin işletilmesine yönelik görüş alışverişinde bulunuldu.
Bugün 1997 yılında kurulumu oluşturan Jandarma Asayiş Vakfı'nın yeni bir hamleyle 81 ilimizde örgütlenmesi stratejisi çerçevesinde Düzce İl temsilciliğimizi inşallah hukuken kurulmuştu ama aleni bir şekilde ilan ediyoruz. Asırları aşan varlığıyla jandarma teşkilatımız nice şehitler vermiş ve memleketimizin emniyet asayişi noktasında her zaman büyük bir disiplin ve kararlılık içerisinde milletinin hizmetinde, vatan müdafasında bulunmuş bir organizasyon. Jandarma Asayiş Vakfı Düzce İl Temsilciliği'nin gerek ilimize gerekse vatan sattığında hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hayırda yarışanlardan olma çağrımı her alanda, her sektörde yenilediğim gibi inşallah burada da yeniliyoruz. Bu noktada da ben Düzceli hemşehrilerime samimiyetle güveniyorum. Beni hiçbir zaman mahcup etmediler. Bu kararlılık içerisinde Cila Bismillah diyelim, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün dünya mirasına kazandırmak için gayret gösterdiği Konuralp Antik Kenti'nde bahar mevsimiyle birlikte çalışmalar hız kazandı. Bir yandan kazı çalışmalarının devam ettiği antik kentte, diğer yandan ziyaretçilerin tarihi atmosferi daha yakından hissedeceği seyir terası oluşturuluyor. Seyir terası çalışmaları kapsamında ahşap oturma alanları ve yürüyüş yolundaki çalışmalarda da sona gelindi. Bu yenilikle birlikte antik kent hem estetik hem de işlevsel açıdan zenginleşerek yerli ve yabancı turistler için çekim merkezi haline gelecek. Kısa sürede tamamlanması planlanan seyir terası ziyaretçilerin hizmetine sunulacak. Öte yandan devam eden kazı çalışmalarına Düzce Belediyesi birimleri de hafta sonları destek vermeye devam ediyor. Bu hafta sonu Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde görevli personeller Konuralp Antik Kenti'nde kazı çalışmalarına destek verdi.
Bunu çakalım.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 2025 yılının ilk 4 ayında trafik ekipleri tarafından helikopter ve drone ile havadan yapılan trafik denetimlerinde 37.056 araç ve sürücüye işlem yapıldığını duyurdu. Şehir içi ve şehirler arası karayollarında trafik ihlallerini önlemek amacıyla trafik yoğunluğunun ve kaza riskinin arttığı yol güzergahlarında helikopter ve drone gibi hava taşıtlarını trafik denetimlerinde etkin bir şekilde kullandıklarını ifade eden Yerlikaya paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Emniyet ve jandarma trafik ekiplerimizce 24 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasında 3.619.038 araç denetlendi. Mevzuatta izin verilmeyen araçlara çakar takarak kullanan 39 sürücüye işlem yapıldı. Hız ihlalinde bulunan 151.392, periyodik muayenesini yaptırmamış 27.197, emniyet kemeri kullanmayan 25.815, sürücü belgesiz araç kullanan 16.622 ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan 7.301 olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam 496.095 araç ve sürücüye işlem yapıldı. Yolculuklar sizleri sevdiklerinize kavuşturmak için vardır, ayırmak için değil dedi. Sinop'ta 29-2 Mayıs tarihleri arasında düzenlenen Yıldızlar Kız Erkek Okullar Arası Halter Türkiye Şampiyonası Cumayeri için büyük bir gurur tablosuna sahne oldu. Cumayeri Belediye Halter Spor Kulübü'nün bayrağı şampiyonanın yapıldığı salonda bu kez çifte altın madalya sevinci ve Avrupa Şampiyonası umuduyla dalgalandı.
A ringi geçerli. A ringi 4.
Hadi Canberk. Bas helal helal.
11 numara Tuğhan Veli Aydın 43 kilogram birinci kaldırışa.
B ringi geçerli.
Yangın Sakarya'nın Karasu ilçesi, Karasu Mahallesi, Küçükboğaz mevkiinde çıktı. Kimliği belirsiz kişiler tarafından yakıldığı iddia edilen ateş, kısa sürede rüzgarın da etkisiyle etrafa yayıldı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ve Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sevk edildi. Ekipler alevlerin daha fazla yayılmaması için yoğun çaba sarf etti. Uzun süren söndürme ve soğutma çalışması neticesinde yangın kontrol altına alınarak bölgedeki evlere sıçramadan söndürüldü.
Araba sizin arabanın yanına çek.
Yangın şöyle, ben dışarıya doğru baktığımda derenin arka tarafından doğru geliyordu. Sonra dedim abime, abi hemen arayalım, bu büyüyecek dedim. Ki büyüdü yani. Şurada kuşlar var, onlara çok üzüldüm. Yandı malum. Ama bu engellemek için ateş falan yakmasınlar. Bu kadar hayvanlar telef oldu. Diyeceklerim bunlar. Hepimize geçmiş olsun diyorum. İtfaiyeciler de Allah razı olsun, güzel çalıştılar. Bugünden beri buradalar, uğraşıyorlar. Sağ olsunlar.
Bolu'nun Mudurnu ilçesine bağlı Öğrenci Köyü Aşağı Mahalle Küme Evleri mevkinde bulunan köy çöplüğünden dumanların yükseldiğini fark eden köy muhtarı İdris Balta durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler çöplükte çıkan yangını kısa sürede kontrol altına aldı. Soğutma çalışmaları yapan ekipler yangının çevreye sıçramasını da önledi. Yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Yangın Bolu Göynük ilçesi Çeşme Mahallesi'nde akşam saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Salih Metin'in yalnız yaşadığı iki katlı ahşap evde yatsı namazı için camiye gittiği sırada yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler tüm evi sardı. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine Göynük Belediyesi itfaiye ekipleriyle Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı arazözler sevk edildi. Ekiplerin uzun süren müdahalesine rağmen ahşap yapı tamamen yanarak kullanılmaz hale geldi. Yangında can kaybı ve yaralanan olmazken ev küle döndü. Yangının çıkış nedeniyle ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Tamam, çık çık çık. Çıktı değil mi şimdi ya?
Yangın Adapazarı ilçesine bağlı Orta Mahalle Çeşme Meydanı Caddesi'nde bulunan 4 katlı Uluköylü apartmanın üst katında çıktı. Yangını görenlerin ihbarı üzerine adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın sırasında evde bulunan HA, ÖK ve EK itfaiye ekiplerince kurtarılırken alevler de kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangının çıkış nedeniyle ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Burak abi! Burak abi! Başka biri var mı? Başka biri var mı?
Bak bak sen git, sen git bak.
Görmedim. Hortum! Kökü! Aldık aldık aldık, sakin ol. Baba nerede burada? Böyle gitsenize. Buradan uzak durun, tamam mı? Anneyi çıkarttık, rahat olun.
Sakarya'nın Erenler ilçesi Yeşiltepe Mahallesi'nde bir binanın çatısındaki antene sıkışan karganın seslerini duyanlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine adrese itfaiye ekipleri sevk edildi. Merdivenli araçla çatıya çıkan itfaiye erleri antene sıkışan kargayı bulunduğu yerden kurtardı. Serbest kalan karga uçarak bölgeden uzaklaştı.